Ee, Erzurum'a karşı yirmi milyonluk kulübe. Hürriyet gazetesi. Onu da verelim. Galatasaray haberlerinde dikkat çeken haber buydu. Kazanan kadroyu bozmayacak Terim'in hamle oyuncularının değeri bile dudak uçuklatıyor. Erzurum'a karşı yirmi milyon euroluk kulübe. İyileşen Falcao ve Feghouli dahil yıldızlar maça kenarda başlayacak. Ligin son sırasında yer alan rakibine karşı Alanyaspor on bir ile başlamayı planlayan Sarı Kırmızılılar'da yedeklerin değeri yirmi milyon euronun üzerinde olacak. Sadece Belhanda, Feghouli, Falcao, Taylan, Babel ve Emre Akbaba'nın toplam değeri on dokuz nokta dokuz milyon euro. Ali Naci Küçük haberi. Taylan yine yedek soyunacak diye devam ediyor haber.
Nasıl hesaplamış acaba?
Değerini mi?
Hı.
Piyasa değeri. İşte o sitelerden bakıyorlar ya piyasa değerine herhalde.
Ediyor mu?
Ne diyor mu?
Emre Akbaba iki nokta dokuz milyon euro.
Neye göre, kime göre dersen tabii bir şey diyemem.
E tamam yazdım oldu mu? O site var ya, o Almanların meşhur sitesi mi yapıyor bunları?
Herhalde o, ben kime sorsam oradan alıyor zaten. Kime sorsam oradan alıyor.
iki dokuz, bir buçuk Babel.
Hı.
Bu bir buçuk ne? Bonservisi mi şeyi mi? Yani yıllık onun kazancı.
Ya değeri değil, piyasa değeri diyor.
Ne demek o bilmiyorum, anlamıyorum.
Ya piyasa değeri işte bonservisi yahu piyasa.
Öyle mi? Babel'i bonservis yazabilir misin? Verir mi kimse?
Ya satsam bir buçuk milyon euroya satıyormuşsun. Abi o sitededir, sitededir, o sitede bakacağım şimdi, merak etme.
Öyle mi? Yani neye, neye Babel'e kim bir buçuk milyon euro verir artık? Bonservisine yani. Babel'e yıllık bir buçuk milyon verir bizim gibi birileri. Bizde verilir yıllık yani. Oyna sen derler. Sen çok iyi oyuncusun. Çizgide oyna, içeri kat et, şut at yapıyordun bir, dört sene önce Beşiktaş'ta derler yani de. Bir buçuk milyon euro bonservis verirler mi? Ha, Taylan tamam bak Taylan. Şimdi Babel bir buçuk milyon euro bonservis yazmış.
Tamam.
Taylan'a üç milyon euro bonservis yazmış. <laughs> Ya biraz düşün o kadar yani çok uzağa gitmeye gerek yok. Yani çok açılınca biz geri dönemiyoruz bak. Biz Karadenizliyiz. Bize onu öğrettiler yani. Deniz patlar dediler. Bak bu denize güvenmeyin. Böyle yüzüyoruz, müzüyoruz da hava atıyorsunuz. Böyle gözü alabildiğine giderdik biz. Kaybolurduk. Benim bir rahmetli bir halamın oğlu Erol abim vardı. Kuzenle birlikte bir rolla beni alırdı. Giderdik. Alaçam'ın dağları göremezdi. Alaçam'ın Geyik Koşan diye çok güzel bir sahil var.
İyi nefes varmış, ben gidemiyorum.
Ya ne nefesi, nefes ne? Denizde yürüyorsun. Yürümek gibidir. Nefesle bir ilgisi yok. Böyle şeyler söylemeyin. Ritimdir ya. Yüzmek, spor ritimdir. Açılır. Biz giderdik üç. İşte iki kardeş, bir onların küçüğü ben. Geri döndüğümüzde dağlar görünmezdik. Sıra. Ya ne işim var orada? Hani kimse de bize değil mi? Geri geldim ne işimiz var? Erol abim rahmetli öyleydi. Kaptırdı mı giderdi. Biz de hani onun e, ördek yavruları anneyi takip eder. Onun peşinden giderdik. Öyle öyle öğrendik. Bize dediler ki bak gitmeyin böyle, açılmayın. Fazla açılıyorsunuz. Patlar bu deniz. Güvenmeyin bu denize. Şimdi Taylan üç milyon. Babel nasıl bir buçuk milyon oldu?
Bilmiyorum ben de.
Ya bunu sormak lazım değil mi? Yani tamam birisi bir yere yazdı. Şimdi bunları topladığında da yirmi milyon euroluk kulübe yazıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bu, bunlar şey yani kripto para, sanal para, sanal değerlemeler, şimdi böyle şeyler var ya. Bunları kim nasıl yapıyor? Niye biz bunlara inanıyoruz? Bir de bize ne bundan? Yani mesela oynamayan Falcao'nun kaç para olduğundan kime ne şu anda?
Ya piyasa değeri daha dikkat çekiyor ya.
Neye ama kime neye? Mesela futbol üzerine düşünen bir insan eğer futbol ekonomisini dert edinmiyorsa, ülkenin kaynaklarının heba edilmesini dert edinmiyorsa bu paranın ne anlamı var? Ben o arabaya binemiyorum. Asla da binemeyeceğim.
Abi bir de
Asla da binmek istemiyorum bak.
şunu da söyleyelim.
İstemiyorum.
Haberde
Bana ne o arabanın kaç para olduğundan mesela.
haberde söyleyelim. Orada Erzurumspor son sırada yer, yazıyor. Erzurumspor on yedinci sırada. Onu da söyleyeyim.
Yani teknik şey olmuş diyor.
Haberde. Evet evet. Şimdi doğal olarak şimdi Erzurum'dan izleyenler yazarlar, er, izleyicilerimiz. Ee, evet haberde öyle yazıyor ama on yedinci sırada. Onu da belirtelim. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin ifadelerinin ardından Hürriyet Gazetesi'nde haber vardı. Cem Dizdar'la yorumlamıştık. Murat Özbostan da e, bugün yazmış. Bir bakalım. Daha sonra hafta sonu oynanacak maçlar öncesi detaylara bakarız ki bu Pensa haberi de var. Yabancı hakem meselesi futbolun içinde tartışmalardan biri oldu. Gereksiz yere son günlerde bu konu her sezon gündeme geliyor. Bırakın her sezonu, ben yirmi yedi yıldır bu mesleğin içindeyim. yirmi yedi yıldır duyuyorum. Üniversitede okurken de duyuyordum. İsteyen var, istemeyen var e, diye devam ediyor. Derbi ya da başka bir maçı yabancı hakem getirerek de sorun çözülemez. Yabancı hakemi hangi ülkeden getireceksiniz? Paramız yok diyen kulüpler hakemlerin parasını ödeyecek mi? Şampiyonlar Ligi'nde düdük çalan hakemleri derbilere getirelim. Yahu Cüneyt Çakır'ın arkadaşı zaten bu adamlar. Çakır kadar bunlar da hata yapmıyor mu? Şampiyonlar Ligi markasında görev verdiğin hakemlerini Süper Lig'de bir derbiye yollar mı? Derbiler ateş topu. O hakem için birçok şey yazılıp çizilecek. Marka marka diyen UEFA hakemlerinin yıpratılmasını ister mi? Genç hakemleri maçlara istiyoruz. Onlar hata yapsa da önemli değil diyen başkanlar fikir mi değiştirdi? VAR neden hayata geçti? Avrupa liglerinde oynanan maçlarda fahiş hatalar olduğu için şimdi bu hataları yapan hakemler mi Türkiye'ye gelecek? Suudi Arabistan'da ya da başka bir ülkede diye Türkiye'de yabancı hakem olur mu? Zaten Avrupa liglerinde var mı? Yok diyor. Sonuç olarak Merkez Hakem Kurulu var olan hataları en aza indirmek ve adaleti sağlamak için daha çok çaba göstermeli. Eyyamı bırakın demiş. Yoksa bu tartışmalar değil yirmi sekiz seksen sekiz yıl geçse de bitmez. Başkanların lafıyla bitirelim hepimiz. Başkanların lafıyla bitirelim hepimiz aynı gemideyiz. Sonunda gene bir eyyam var ama.
Evet yani hakem konusu olunca onu kullanmazsak sanki o konuda yazı yazamıyormuşuz.
O Murat Özbostan da dayanamamış.
O kadar doğru şey yazıyoruz. Mesela Murat'ın yazdığı baştan aşağı doğru şeyler. Ama onu kullanınca işte birden iş, iş terminolojiden e, jargona geçiyor. Ya onu kullanmasak iyiymiş orada, hani illa bir çıkıntılık yapacağım ya ben şimdi.
Evet.
E ne gerek var, yazma onu.
Ya ben de aynı şeyi düşündüm.
Yani düşün ya, e, önerilerin doğru, tespitler doğru. Ya yurt dışından hakem getirelim. E tamam, getirelim mi Gasperini'nin hakemini? İstiyor musunuz?
Yok, istemiyoruz.
E istemiyorsanız devam edin kendi hakeminizle. Dünyada sıralamadaki en iyi ikinci hakem senin ülkenin hakemi. Murat'ın da adını zikretti. Cüneyt Çakır. Öyle görünüyor. yirmi birinci yüzyılın o istatistiğe göre en iyi hakemi görünüyor bizim ülkemizden bir arkadaşımız, dostumuz. E, futbolun içinden gelen birisi. Diyor, diyen var mıdır Cüneyt Çakır futbolun içinden gelmemiştir? Nereden gelmiştir?
Var mıdır? Yoktur. Ya bunlar nafile tartışmalar. Bu esasen e, bugünkü şeyin içinde e, Yakup'un e, Çağdaş Atan'la yaptığı röportajın içinde oyun sorunlarının maskelenmesiyle ilgili konular bunlar. Yoksa Gasperini de itiraz ediyor yani. Ne olacak? Oyun sorunlarını kapatmak için, bir şey yokmuş gibi davranmak için, sorun senden kaynaklanmıyormuş gibi göstermek için icat ettiğin, imal ettiğin bir durum hakem tartışması. Bunun üstünde e, halay çekiyorsun, tepiniyorsun. Hangi cümleyi e, yaparsan yap. Eyyamı kullanma da de ki yani hakemlerin <laughs> üzerinde tepinmeyelim de. Hakemlerin canını yakmayalım, insanları üzmeyelim de. Bak şimdi yağmaya başlar. O, o maçta onu yaptı, bu maçta bunu yaptı. Ya hangimiz e, yapmıyoruz ki bütün bunları? Hangimiz o, o hakemlerin sahada o an için, yani onu bir ömür diye düşünelim. Hı hı. Bir futbol karşılaşmasını düdük çaldı ve düdük bitti. Yani bizim hikayemiz de öyle ya. Bir doğuyoruz, bir de ölüyoruz. Bunu bir ömür diye düşün. Hangimiz o kadar hataları yapmıyoruz ki bütün e, ömrümüz boyunca?
Yapıyoruz abi.
Onun bir zaman, hani zaman ya maçın süresi de. E bizim de zamanımız belli işte. Kimisi artı eksi on yıl, on beş yıl falan yaşıyoruz. E, ortalamayı söylüyorum. Ee, yani çok anlamsız tartışmalar bunlar. Gerçekten anlamsız.
Bir haftadır yabancı hakem oluyor.
Hakemin, yani hakemin bir yerden gelen hakemin daha iyi olduğunu söyleyebilmek için e, herhalde hakemi e, işte bir Alman elektrikli ev aletine benzetmek, e, bir Japon otomobiline benzetmek gibi e, düşünüyorlar.
Bir hafta oldu.
Böyle bir şey yok ki. Yani bu oyun herhangi bir yerde, herhangi bir verisiyle birbirinin aynısı olan bir oyun değil ki. Yani o hakemler, diyelim ki İngiltere'den bir hakem getirdin. O tempoya alışmış bir hakem burada soğur zaten. <laughs> Üşür yani. <laughs> Bizim oyun da üşür. Diyorsun ki bak, diyorsun ki oyunu çok durduruyor.
Benzer bence, benzer.
De ki İtalyan Ligi'nden hakem getirdin. Temaslı oyunlardan, hani onlar temas etmiyorlar artık da bak. Çağdaş Atan diyor ki İtalyan Ligi ve Alman Ligi izliyorum diyor. Son zamanlarda en böyle karışık ve yani e, futbol teorisine dayalı oyunlar İtalya'da oynanıyor diye şeyler, yazılar okuyorum.
İşte Gasperini diyor yani.
Ben mesela ben öyle bakmıyorum da mesela gözle izlemiyorum yani. Okuduğumdan öğrendiğim şeyler bunlar. Ya buraya gelse var ya, bizim takımların yarısı o, o, o düzeltme var ya, hani hakem düzelteceğiz ya. Hakem gelecek bizim oyunu düzeltecek zannediyorlar.
Evet, bambaşka olacak diye.
Yarısı sakatlanır. Geçen gün arkadaş dedi ya, dokuz kişi Ümraniye maçında e, sak, e, kası attı, lifi attı, yerlere yattı, soğutucular geldi, sağlıkçılar koştu.
Ha, evet evet.
Hakem de oyunu uzatmadı, on altı on yedi dakika falan var dedi. Onu uzatsa yarısı bizim hastaneye gider.
Yok, ben sen söyledikten sonra artık hiçbir şekilde öyle düşünmüyorum. Ben de diyordum ki ya bu kadar niye az uzatıyorlar? Ama oynayamazlar yani.
Yani işte ünlüdür Ertuğrul Sağlam Beşiktaş'ıydı herhalde. sekiz sıfırda hakem doksan sıfır sıfırda bitirdi maçı.
<laughs> Ben de geçen gün bizim Ümit Metin Yıldız söylüyor. Tekrar etti bir arkadaş topluluğunda. Biz dedi tanışmıyorduk o zaman. Ben televizyonda görmüştüm. Cem Dizdar şey dedi. Hakem de insan evladıymış ya. doksan sıfır sıfırda bitirdi diye. O, şimdi o, o Şampiyonlar Ligi rekor mağlubiyetiymiş o.
Tamam.
Yani bunlardan bir şey öğrenirsen, yani o acı sana seni iyileştirmede o acıyı kullanırsan, o sekiz sıfır yenilmiş takım sonra Şampiyonlar Ligi grubundan namağlup ülkenin en çok puan kazanan takımı olarak da çıktı. Yani o acıyı kendini iyileştirecek bir şey olarak kullan. Bir acı var, başına bir şey geldi, bir sıkıntı geldi. O geliyor yani, getiriyor birisi, sana rağmen oluyor, sen yapıyorsun. Oradan çık ve kendini iyileştir. İyileştirmenin yolunu ara. Voleybol, dön voleybola. Orada var örneğin ya, ülkende yapıyor birileri bunları. Senin çocukların yapıyorlar. Bilgiyle, çalışmayla, efendim metodla yapıyorlar.
E, tebrik ediliyor sadece ama
O kadar. Sonra tevkif ediyorlar. Öyle diyor ya. <laughs> Tebrik değildir o, tevkiftir diyor ya.
Cem Yılmaz'ın filmi.
<laughs> Yani sonra orada kalıyor. Orada kalmasın, buraya uyarla.
Hı.
Ya işte Murat'ın anlattıkları. Yani ne, ne kadar içi boş bir tartışma ya yabancı hakem. Yabancı yorumcuya götür, zaten futbolcuya götürme, yabancı futbolcuyla oynuyorsun çoğunluklu. Yabancı yöneticiye götür, yabancı fizyoterapiste götür, yabancı antrenöre götür. Bu kadar yabancı derken herkesin yer, ağırlıklı olarak bu seneye kadar yerli teknik adamlarla, yerli yardımcılarla çalışıyorduk. Sıkışıyoruz, fizyoterapisti ve kondisyoneri yabancıdan alıyoruz. Yok mu ülkede kondisyoner ya?
Niye gündemden düşmüyor bu haber?
E çünkü gözün görmüyor yani. Amerika'dan kondisyoner getiriyorsun, İspanya'dan, İtalya'dan kondisyoner getiriyorsun ama teknik direktörün ülkeyi biliyor diye bir inançla davranıyor. İşte bugün Pep Guardiola, Koray Durkal haberinin köşelerinde var. Pep Guardiola değerlendirilmesi yapıyor. Doğru, adam haklı diyorlar. O şey var ya çünkü. <laughs> ya, ya ne yapıyor bu adam? İşte Cenk Tosun diyor ki biz aynı apartmanda oturuyorduk. Ben e, sabah giderken de akşam geldiğimde de arabasını otoparkta görmüyordum diyor.
Evet, evet.
Ne yapıyor bu insan? Neler yapıyor? Yani Manchester City o parayı Guardiola öncesinde harcamıyor muydu? O kadar girdi içeriye sokulmamış mıydı? Pellegrini falan çalışıyordu değil mi? O Pellegrini de ilk geldiğinde ne demişti? Bunları atlıyoruz biz. Dedi ki bütün odalara four four two dergisi bırakın.
Unutuyoruz. Hmm.
Her odaya bırakın dedi. Kim okudu kim okudu bilmiyor. Bırakın. Bir işin bilgisine de baksınlar.